Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacaktık. Ama ben size video çıkartmak için, edit yapmak için, arkadaşlar edit yapmak için iki videoluk alan olması lazım. Ben de bir videoluk alan olduğu için ikinci videoluk alanı açmak için dosyalarımda bazı ögeleri sildim. Şimdi ben ne bileyim PUBG ögesinin olduğunu. Neyse, baktım baktım bir şeyler bir şeyler anlamadım, sildim. Ondan sonra bir baktım şaşırdım. 3 GB yer açılmış. Neyse hemen videoyu editledim, YouTube'a attım. FS16 kanalımdan izleyebilirsiniz. Neyse dedim bir PUBG gireyim. PUBG'de keskin nişancı modu gireyim de bir atayım dedim. Bir baktım dosyaları silmişim işte. Onun yüklenmesini bekliyordum. Yani bayağı oldu. 5 dakika falan olmuştur. Daha ne kadar sürer hiç bilmiyorum. Ama muhtemelen bir 5 dakika daha sürer. Bu süreçte siz ruhali görevleri yapmayı unutmayın. Ruhali görevler ney mi? Videoyu beğenmek, abone olmak, bildirimleri açmak, yorum yapmak ve TikTok'tan beni takip etmek. TikTok Toygar82. Zaten TikTok'tan gelenler varsa TikTok'tan gelenler varsa buraya da abone olmayı unutmayın. Gerçi gelen yoktur da. Neyse. Evet arkadaşlar biz yüklenince ben yüklenince geri gelip yani oyun oynayacağız. Görüşmek üzere şimdilik. Yok, cidden yok. PUBG bizim video çekmemizi istemiyor. Ben şimdi PUBG'yi silip yeniden yükleyeceğim. Bu sırada bak. Lan git. Heh. Bu sırada siz de ruhali görevleri yapabilirsiniz. Oyna diyelim. Bakalım. Bir saniye. Arkadaşlar en az 15-20 dakika olmuştur. Sileceğim. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar sildim. Yeniden yüklüyorum şu an. Şu an %0. Gördüğünüz gibi %100 olunca geri döneceğim. Arkadaşlar şimdi dedim ama <laughs> Allah benim belamı vermesin. Yine dosyalar. Neden en baştan sildiysem o dosyaları. Lanet olası dosyalar. Aha. Hadi lütfen ya. Hadi lütfen ya. Arkadaşlar açılsın. Ben paraşütten atlarken en son paraşütten atlarken çekerim. Yani en fazla yarım saat sonra. <laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar PUBG'nin dosyalarının yüklenmesini beklerken TikTok'ta geziniyordum. Bakın ne çıktı.
<laughs> Arkadaşlar bir bakalım. Yüklenmiş mi? Ne kadar olmuş? Kaynaklar hazırlanıyor. Güzel. Hazırlansın kaynaklar. Hesabımıza girelim. Tamam. Oy daha varmış. Hadi görüşürüz. Geliyorum bir saniye. Arkadaşlar her şey tamam güzel oldu da şarjım az. Ay ben de şansa tüküreyim ya. TikTok'tan gelenler bilir. O kalan alanla planörün fotoğrafını çektim attım. Benim şansım böyle yani. Bir şey düzelse bir şey ters gider. Bir şey düzelse bir şey ters gider. İlla bir şey ters gidecek. İlla. Hiç böyle dört dörtlük bir video çekemedim. Yusuf'la video çekiyoruz. Oturacak yer yok. Rüzgar var. Neyse tamam bir şey dedik. Bir şey olmaz dedik. Çektik mektik. Parka gittik. Orada bir rüzgar almayan alan var. Oraya girdik. Yani az oluyor. Sonra çocuklar geldi. Neyse onu da sildik. Ama Yusuf'un bir iki videosunu sildi. Ben de silmeyi düşünüyorum yani bir iki ay öncekileri Free Fire filan. Yani boşuna duruyorlar. Kimse izlemiyor zaten. Şimdi hesabı girdik. Şimdi 2 saat eğlence modunu filan indireceğiz de kalanını bunu indireceğiz. Üf, daha çok işimiz var. Onu yaparken de şarjımız gördüğünüz gibi 44. Kesin o bitecek. Sonra şarjda oynayamayacağım için şarjda olmasını bekleyeceğim. Akşam olacak. Akşam olduğu için videoyu çekemeyeceğim. Yani diyelim çektim. Editleyemeyeceğim. Tamam hadi editledim. Onu da bunu da yaptım. Edit derken uyuyakalacağım. Telefon öyle ısınacak. Sabah bir tane şarj olmayacak. Sonra okula şarjsız gideceğim. Bir gram şarj olmadan gideceğim okula. Sonra powerbank desen babam da. Ondan sonra cığıma. Başka telefonu orada şarja taksam hani hocalar izin vermez. Yani benim şansım böyle bir zıt. Bildiğin zıt. Neyse ben hemen indirip geliyorum haritaları. Evet arkadaşlar kaldığımız yerde devam ediyoruz. Bir şansım varmış ki sizin için keskin nişancı modu çekecektim. Keskin nişancı modu inek kalmış. Çok şanslıyım ki. Yani çok şanslı demeyelim de biraz şanslıyım yani. Az uz varmış şans.
Arkadaşlar bu arada telefonum paramparça oldu. TikTok'ta başka bir cihazdan çekip size göstereceğim. Yani arkadaşlar YouTube'dan da TikTok'tan da beni böyle iyi bir abone yapıp şöyle canlı iki yerden de canlı yayın açacak kadar şey yapıp bana hediye atarsanız yani sevinirim. Telefonum yani biraz kasıyor. Ekranı kırık. Yani elimi kesip kesip duruyorum. Ama bu bizi video çekmemizi veya PUBG oynamamızı engeller mi? Engellemez. Ve o yüzden de devam ediyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi keskin nişancı modu girdik arkadaşlar. Ben keskin nişancı modunda kendimi iyi olarak düşünüyorum. Yani varsa benden, yani benim yakınımda öyle barışçı marışçı falan demiyorum da. Ha, tabii kimse meydan okuyamaz da. Varsa öyle bana meydan okuyacak, daha fazla leş alırım keskin nişancı modunda diye. Çıksın karşıma görelim. Oyuna ismimi bırakırım. ID'mi ezberlemesi biraz zor çünkü ID neyse artık. Neden bu kadar zor yaptılarsa. Ben ismimi veririm. Ben vereceğim de muhtemelen. Oy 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 oy. Şimdi var ya. Susturucu da var. Otoya çek. Mosin yok mu ya? Arkadaşlar keskin nişancının da tabanca seçecekseniz mutlaka ama mutlaka 9 emlik tabancası için. 9 milimetrelik şeyler oluyor ya. 0.45'lik falan değil arkadaşlar. 9 emlik tabancası için. Ha, ben buldum bile 9 emlik tabancamı. Şimdi şunu 0.45'lere atacağım. 9 emlik çök. Biraz daha 7.62. 7.62 MK çok harcıyor çünkü ya. UZ şarjör de yok ki. Şöyle 9 M'e de çökelim de. Yavaştan alana doğru gidelim. Allah kahretsin. Ayarlar gitmiş. Hassasiyet massasiyet gitmiş. Allah ne demeyeyim ya. Arkadaşlar bir dahaki videoda challenge yapmamı istiyorsanız arkadaşlar haritaya bakmama challenge yapabilirim. Çünkü ben Barışçı'yı sevdiğim için onun challenge'larını yapmayı severim. Yani seviyorum. O yüzden yani Barışçı'dan bir şeyler alıp bana söyleyebilirsiniz. Barışçı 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 Barışçı. Bu arada Barışçı'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar taktik şöyle çok dik olmadığı sürece hafif yerlerde zıplayarak çıkarsanız alışarsınız. Yani böyle insan değil ama. Yani genelde söylüyorum. Evet, yavaş yavaş zıplayarak çıkıyorum. Başka taktik. Allah belanı. Başka taktik yani yok aklımda şu an. Hiçbir şey yapamam. Hemen çıkıyorsun. Hiç adam yok ya. Az adam olsa da çatışsak şöyle. Buralar lootlanmış. Arkadaşlar o beni gördü.
Bu ne yapıyor? Ana olsun. Lan. Lan. Lan hile mi yoksa? Sen de şey demeyin arkadaşlar. Sen de öldün hemen hile hile hile. Neyse bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.